Bana laf söyleyenler şimdi yani geç gelme diye.
Afiyet olsun Kadir Bey, afiyet olsun.
Demek ki o yüzden gelmiş bunlar. Kendisini bildiği için.
<laughs> Geç geleceğini bildiği için mi koymuş?
Aynen, kendisini bildiği için Nazlı Hanım.
Geç mi?
Evet.
Teşekkür ederim. Evet, bana da
Biraz
Ee,
söylüyordunuz geç geldi
beklettiniz.
Özden Hanım sizin kadar geç kalmadım.
mutfaktan diye.
Uyuyacaktım neredeyse sofrada.
Yok, bana da söylüyordunuz. Yok, benden daha fazla da olabilirsiniz hatta.
Semizotunu istediniz ya, onu ayarladım.
Ben istemedim ama.
İstediniz.
Yok, ben semizotunu istemedim.
İkram olarak sunabilirsiniz dedim.
Yok, ben sunabilirsiniz demedim çünkü yetiştiremezsiniz dedim.
O zaman alayım semizotunuzu.
Alabilirsiniz, hiç sorun değil. Bu arada çok güzel misafirperversiniz.
Tamam, alayım.
Gerek yok, tabağa koymuşsunuz, tabak bir daha kirlenmesin diye.
Teşekkür ederim. Alayım. Tamam. Hayır yani istemedim diyorsunuz ya, çünkü rica ettiniz. Hani koyabilirsiniz dedim.
Hayır, istediniz diye deyince direkt
Evet
Olsun ama
bana döndünüz.
istediniz.
ikramımız, ikramımız olsun, yiyebilirsiniz.
Geri mi alınır yani?
Tabii ki de böyle bir şey çok yanlış şimdi.
Nazlı Hanım ikramımı tabağımdan almaya çalıştı. Nasıl bir misafirperverlik? Hiç öyle şey olur mu?
Özden Hanım ne yapayım yani istemiyorum dediniz. Ben de o yüzden tabağı geri alayım mı dedim. Hem kendi istemiyorum diyor hem de niye geri istiyorsun? Çok ayıp yaptın diyor.
Evet, Cansu Hanım'dan başlayalım. Cansu Hanımcığım, nasıl buldunuz böreği? Lezzetli olmuş mu?
Böreği lezzetli olmuş Kadir Bey. Hamurunu beğendim. El açması. Yalnız içini tam kavuramamış sanırım. İçi tam pişmemiş. İçini tam pişirememişsiniz.
Bence o kadar güzel pişti ki ağzına attığın an dağılıyor o pırasa.
Yok, içini kesinlikle. Pardon.
Evet.
Biz niye göremedik acaba kendisini?
Neden yediniz o zaman Cansu Hanım?
E, sevdim. Karnım aç. Yiyeceğim tabii ki de, çorbaya da içemedim.
<laughs> Konuşurken bir anda gitmiş, o ona söylemiş, pırasa ona söylemiş.
Evet, biz kendi aramızda konuştuk, anlaştık, yedim.
Afiyet olsun.
Peki e, böreğin yufkasını falan beğendin mi yani?
Beğendim. Evet, evet, evet.
Gayet iyi, hamuru iyi tutmuş. Okey, süper.
Evet, evet, ben beğendim.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık. Bekliyor muydun peki böyle bir şey?
Aynen, eline emeğine sağlık.
Böyle bir börek?
Beklemiyordum. Beklemiyordum kendisinden. Ne yalan söyleyeyim.
Şaşırttı seni yani.
Tabii ki de şaşırttı. Şu anda gerçekten şaşırdım börek konusunda.
Peki Pınar Hanım?
Ben böreği beğendim. Evet.
Ben böreği beğenmedim demedim ki.
Aralarda böyle bir belki e, pırasa gelmiş olabilir size pişmemiş olarak belki ama
Peki Cansu Hanım böreği beğenmemiş bir hali var mı sizce Cansu Hanım'ın? Niye böreği beğenmemiş
Ya böreği beğen.
Cansu Hanım
dedi?
Cansu Hanım yemeği seviyor.
yese de yani şey e, beğense de yiyor, beğenmese de yemiyor, yiyor. Ay pardon, karıştı.
Aşk olsun.
E, ben anlamadım yani onun hangisini beğenip beğenmediğini anlayamıyorum.
Ben şimdi, ben şimdi bunu kendime hakaret
Aç gitmek
Böreği beğendiğini
sayarım.
istemiyor
söyledim.
Kadın israftan
Böreği beğendiğini
Cansu Hanım.
yana değil.
söyledim.
Söyledi zaten beğendim.
Hı hı.
Ben beğendim.
İçi sadece tam kavrulmamış dedim.
Semizotunu da e, koyduğunuz için onun da tadına baktım.
Sanırım içinde yeşil soğan da var.
Afiyet olsun.
Yeşil soğan yok.
Yeşil soğan da
O
Yok.
koydunuz mu?
pırasa.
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 Ya da sapları o zaman. Sap kısımları tam. Niye gülüyorsunuz Zeynep Hanım?
E, tamam da zaten pırasa soğan.
Çok merak ettim. Kimisi, hayır, kimisi soğanla da kavuruyor.
Pırasa zaten soğan.
Yok hayır.
Biliyorum canım, biliyorum, merak etme.
E biliyorsanız niye taze soğan mı var diyorsunuz?
Kimisi soğanla da kavuruyor onu. Kimisi onu soğanla da kavuruyor.
Onu o neden koku geliyor biliyor musunuz?
Ben koku geliyor demedim.
Ha, ama taze soğan da mı var dediniz?
Tamam, var mı diye sordum.
Ha, evet.
Koku geliyor demedim.
Ha, ha.
Dinlerseniz beni anlarsınız. Teşekkür ederim.
İşte so- soğan tadı alıyorsunuz ya.
Bu sap kısımları var ya, pırasanın sap kısımları. Yeşil soğana benzediği için, taze soğana benzediği için onu...
Hepsi zaten o kökgillerden ya, taze soğan, yeşil soğan.
Evet. Tamam, evet, kimisi katıyor. Mesela ben bazen normal kuru soğan da katıyorum içine. Seviyorum çünkü, olabilir yani.
Peki sen neden güldün?
Taze soğan mı var deyince yani zaten içi evet zaten pırasa soğan.
Sorabilirim, sorabilirim, sorabilirim yani, bu gayet
Yani böreğe peçete e
Saçma mı geldi?
normal bir şey.
saçma tabii ki.
Vallahi sizin kadar kimse saçma olamaz.
İşine gelmeyince hemen şey yapıyorsunuz. Hemen bu sefer boş konuşuyor diyorsunuz.
Ben gayet cevabını veriyorum. İşime gelmeyen herhangi bir durum yok ki.
Boş yorum
Ben cevabımı
Ben
yapıyor diyorsunuz.
veriyorum.
Bence ben gayet güzel yorum yapıyorum.
Ve altı dolu cevaplar veriyorum farkındaysanız. Boş cevaplar vermiyorum.
Altı dolu.
Evet.
Tamam. Ee, Özden ha, çok özür dilerim.
Söylediğimin arkasındayım ve mantıklı bir cevap verdiğim zaman da
Arkadaşlar bir saniye.
Özden Hanım yorum yaptıktan sonra ben de yorum yapayım, tamam.
söylüyorum.
Yo, buyurun siz yorum yapın.
Yok siz yapın.
Masayı lütfen siz yönlendirmeyin.
Yok yok.
Kadir Bey burada.
Yok yok yok.
Evet yani.
Lütfen rica ediyorum.
Ben biraz sakinleşene, sakinleşene kadar.
Yo, rica ediyorum lütfen. Lütfen Kadir Bey yönlendirin.
Peki. Sen ne dedin az önce Özden Hanım'a?
Dedim ki ben biraz sakinleşene kadar siz şey yapın da ben sonra
Editörlüğünü yapmaya başladı şimdi de.
Ne yapsın?
yorum
Şu
Yorum mu
yapayım.
anda editörlüğünü
yapsın?
Yok yok dedim ben biraz sakinleşeyim
yapmaya başladı.
Hayır, Özden Hanım'a yorum mu yönelttin sen az
de. Yok yok
Evet evet.
önce?
Evet evet.
dedim ki sıra sizin olsun.
Ben sakinleşene kadar siz konuşun.
<laughs> Ne yapayım?
Aynen.
Ben burada saksı mıyım?
Çok üstüme geliyor. Estağfurullah. Aa, aşk olsun Kadir Bey.
Yani farklı bir role büründü.
Aa, bir de gözünün içine baka baka yapıyor Özden Hanım.
Hayır ama çok üstüme geliyorlar.
Farklı bir meslek grubuna da girdi.
Final, finalde Zeynep Hanım herhalde geçecek benim yerime.
Vallahi. Aşk olsun Kadir Bey.
Lütfen, ben saksı değilim.
Ay bismillah.
Tamam.
Bak geriliyorum gene.
Beni de korkuttunuz.
Sakin olun, gözünüzü seveyim.
Tamam siz sakin olun ama.
Peki Pınar Hanımcığım buyurun, sizden devam edin.
elinize emeğinize sağlık. Ben tadını beğendim.
Peki afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Özden ablacığım sen nasıl buldun?
Evet, el açması olarak böreğini beğendim. Ee, ama peynir de katılabilir.
Ha, içine.
Peynir.
Evet. Niye şaşırdınız?
Tercih olarak evet ekleyenler oluyor.
Siz kendinize gelince yorum yapar mısınız lütfen?
Yani evet tabii ki. Ta- tabii ki.
Herkese tepki vermekten vazgeçin.
Tabii ki. Hı hı.
Lütfen.
Vazgeçeceğim evet.
Lütfen vazgeçin.
Ben konuşunca siz de araya ben konuşunca siz de araya giriyorsunuz.
Peynir, yağ, soğan. Ama ayıp artık yani lütfen.
Ya hiçbiriniz anlamadınız o kadar yani konuştuklarınız gerçekten bu kadar işte yemekten anlıyorsunuz.
Zeynep Hanım, saygısızlık yapıyorsunuz şu an, farkında mısınız?
Saygısızlık yapmıyorum. Biz bir yemeği tartışıyoruz.
Hayır, bizi bıraktınız, şu anda devam ettiniz.
Yemeği konuşuyoruz. Hı hı.
Bana paslıyorsunuz.
Neden anlamıyorlar
Paslamak
Kadir Bey'in
yemekten?
değil.
görevini de
Şimdi
Bir saniye, çok
aldınız.
görevini almadım.
özür dilerim.
Ya ben size kendim anlatamadım.
Zeynep abla daha, Zeynep ablacığım daha yorum bile yapmadı. Nereden anladın yemekten anlamadın?
Yapmadı evet.
Şimdi nereden çıktı o? Birden dedi ya zaten
E beş gündür belliyiz. Beş gündür birlikteyiz.
İlk günden beri bir, ilk günden beri kullanıyor bunu.
Yani bu bu böreğe bu şekil yani yorum yapılıyorsa ne diyeyim artık ben size?
Ne gibi?
Yanlış tabii ki.
Nasıl yanlış? El açması değil mi?
Ha ben anlatayım. O zaman sıra bende.
Hayır bir saniye, el açması değil mi bu börek?
Söyleyeyim mi? Ya el, el açması olmuş ama olmamış. Ben, ben konuşabilir miyim lütfen? Yani sıra bana geldiyse Kadir Bey, müsaade ederseniz tabii.
Hayır Özden Hanım da.
Sizden sonra ben.
Buyur buyur devam et. Özden Hanım devam etsin buyurun.
Ee, teşekkür ediyorum. Güzel olmuş, beğendim. Ve şaşırdım.
Peki. Hangi, neye şaşırdınız?
Evet, el açması ve e, bunu yapabilmesine de
Bizi şaşırttı bugün
Ben şeyi merak
gerçekten
Ona ben de
Nazlı Hanım.
şaşırdım.
ediyorum. Ben
şaşırdım.
Aynen.
e, el açması diyoruz da bunun e, nasıl yaptınız anlatır mısınız bize? El açması içine ne koydunuz? Ben el açması olarak kendimde iddialı görmüyorum tabii ki. Yufkayla yaptım biliyorsunuz.
Zeynep Hanım da yorumunu yapsın, anlatayım.
Ondan sonra mı?
Evet.
Merak ettim hani nasıl yaptığınızı da o yüzden.
Peki Zeynep Hanımcığım.
Tamam, Zeynep Hanım da yorum yapsın, yorumunu yapsın.
Ee, bana kalırsa bu el açma şey el açması değil. Bu hazır. İçi de zaten olmamış. Niye diyeceksiniz olmamış? Bayağı bir pırasanın kokusu geliyor. Biraz da biraz daha yok, bu el açması değil.
Neden mümkün değil peki?
Bu hazır yufka. Zaten e, menünüzün sıralaması zaten yanlış. Şöyle söyleyeyim, arka arkaya e, hamur olmaz. Bir. İkincisi, iki tane zeytinyağlı bir şey yapsaydınız, bu hazır yufkanızı da katmerde değerlendirseydiniz.
Katmer.
Katmer evet.
Tercih meselesi.
He.
Katmer değil de revani seçmiş.
Katmer.
Siz niye yönlendiriyorsunuz yine?
He. E ben yorum yapıyorum.
Niye karışıyorsunuz? Hayır, menüsünde onu
Yorum yapıyorum.
Ama o
tercih etmiş.
Emek
sizin
Yorum yapın,
etmiş ya.
tercihiniz. Bu benim
Yapacağım
yorum yapın ama
tercihim.
tabii ki.
o onun tercihi.
Ama olmamış. Siz bana yaptığınız zaman ben size bir şey dedim mi?
Revani seçmiş.
Yok.
Olmamış dediniz, şu dediniz. Peki ben deyince niye sizin gücünüze gidiyor?
Diyemediniz zaten.
Ya inanın ki şaşırıyorum size.
Niye gücünüze gitsin?
Şaşırıyorsunuz.
Sizin sorularınızı
Yani oradan oraya atlıyorsunuz, oradan
Dün saray
cevaplıyorum.
oraya atlıyorsunuz.
muhallebisi gibi değil mi? Saray sarması gibi dünkü menüye.
Evet, evet, saray tatlısı gibi.
Peki her şeyden ziyade şimdi üçünüz el açması dediniz.
Saray tatlısı gibi.
Zeynep Hanım hazır yufka diyor.
Hazır yufka tabii ki. Ve ben, ben bu semizotunda böyle servis yap.
Beğendiği için itiraf edemiyor. İnanın ki beğendiği için itiraf edemiyor.
Beğendim sadece hamur. Bakın hazır yufka.
Sadece hamur mu?
Vallahi benim hep hamur. Buyurun.
Çünkü o zaman
Hamur mu?
Yiyemedim.
Zeynep olmazdı.
Gerçekten mi? İyi bakar mısınız?
Evet hamur. Buyurun hamur. Hazır, hazır yufkayı bile yapamamışsınız.
Ya kuru değil ya. Kuru değil.
Hamurla bir.
Sizin gibi poğaça
Evet.
Olsun, en
yapmamış.
Sadece hamurdu sizinkisi.
azından yendi. Çok da güzeldi.
Kim yedi ki?
Hiç de güzel değildi.
Hepiniz beni kıskanıyorsunuz. Hepiniz günde hep oynuyorsunuz.
Poğaça yemedim ki ben, hamur yedim.
Yani kim yedi ki?
Yapış yapıştı hamur yedim
Kusura
Hiçbiriniz
ben.
bakmayın da.
yemekten anlamıyorsunuz. Kusura bakmayın. Bunu fazla kavursaydı bu koku
Gayet de güzel anlıyoruz.
Evet,
Kusura bakma. Asıl siz hiçbir
çıkmazdı.
sadece gene
şeyden
Sulu
başladık.
anlamıyorsunuz.
bıraktığı için, sulu bıraktığı için
Çok özür dilerim.
Kusura bakmayın.
hamur
Peki o
Yemekten
olmuş.
zaman
Zeynep Hanımcığım yemekten anlamıyorlar da niye buraya geldi üç tane hanımefendi?
Biz de gidelim. Belki bir şansımızı deneyelim. Biz de bir şeyler öğrenelim.
Öyle mi? Sizin de hamurunuzu
Vallahi sizinle
Bilgili
yedik.
karşılaşacağımı bilseydim gelmezdim zaten.
birileri gelir de. Öyle mi?
Bugün beşinci günümüz ve günlerdir biz hep Zeynep Hanım bu
Evet.
Evet.
masalarda ön planda. Herkesin masasında.
Yemin ediyorum şiştim.
Ama ben biliyorum.
Evet, ben artık biz de
Ama ben biliyorum.
Ama yorumlarınızı bir
biliyoruz.
Bilgiliyim.
Biz de biliyoruz.
saniye.
Siz biliyorsunuz da.
Bakın bu göreceli bir şey. Bu
Siz
Zeynep Hanım çok
göreceli bir şey.
biliyorsunuz da daha
şey
Bilgi
pırasa,
bildiği...
göreceli bir şey.
pırasayı nasıl olacağını bilmiyorsunuz.
Siz bilmişlik yapıyorsunuz.
Siz pırasanın nasıl olduğunu bilmiyorsunuz.
o zaman şöyle e,
Peki şimdi ev sahibine soralım mı?
Aynen bu.
Taze, taze soğan mı dediniz şeyin içine girmiş?
Ama bu şekilde olursa ilerleyemeyiz, ben size söyleyeyim Kadir Bey.
Peki. E, neyse böyle böyle beşinci güne geldik zaten.
Yo az kaldı. Niye? Bugüne kadar geldik. Evet.
İlerleyeceğiz.
Doğru, bugüne kadar
Aynen, aynen.
Ben...
şişirdiniz bizi, geldik yani çok şükür.
İlerlemeyeceğimiz daha bir şey kalmadı. Nasıl ilerleyemeyeceğiz derken?
Yani bu, buradan sonrasını ilerleyemeyeceğiz yani.
E daha bitti.
Bu şekilde sürekli ön planda olamaz. Nazlı Hanım'ın masasında değil miyiz biz bugün?
E, evet ama ben yorum yapıyorum.
Yani kim kalkıp gidecek anlamadım.
Ya kalkıp gidecek değil, dayanamıyoruz artık yani.
Yapmayayım mı?
Zeynep Hanım konuşmalarıyla beni kışkırttığı için aşırı şekilde sinirleniyorum ve bu sinirimi de masaya yansıtıyorum doğal olarak.
Ha şu semizotu içinde hiçbir şey demediniz. Mesela dediniz elinize sağlık şudur budur.
Evet, yorumlamadık çünkü
Ben olsam ben o bir de
onu puanlamayacağız ama.
puanlamayacağız.
puanlamayın. Tabağa koyulmuş mu koyulmuş. Gelmiş mi gelmiş. Ben bu semizotunu bu şekilde servis yapmam. Ayrı bir tabağa koyarım. Üstüne cevizimle, pul biberimle, zeytinyağımla şöyle bir kavururum.
Kız bunu zaten yetiştirememiş.
Yetiştiremediği için biz hiç konuşmadık.
Kavururum üstüne bir biz müsaade ettik. Biz
Nezaketen, bakın
Sofraya iki dakika
müsaade ettik.
nezaketen de
Biz
geç geldim
konuşmadık.
müsaade ettik.
Zeynep Hanım.
Çok özür dilerim.
Ben söylemedim ama.
Siz kim mesela?
Ben söylemedim.
Niye hep çoğul konuşuyorsunuz?
Yani herkesten aynı şeyi duyduğum için biz dedim.
Ben böyle servis yapmam. Görsellik de önemli.
Az önce Cansu da biz dedi.
Evet, hepimiz çünkü
Evet.
Kadir Bey bir şey
hemfikiriz.
Bu,
söyleyebilir
Üçü demek ki bir olmuş.
ay bu işin içine Zeynep Hanım da dahil mi yoksa sadece siz üçünüz mü
Yok Zeynep Hanım,
Hayır Kadir Bey bir şey söyleyebilir miyim?
birbiriniz adına biz siz diyorsunuz hep? Buyurun.
Ee, biz burada beş kişi yarışıyoruz. Dört kişi benim rakibim olarak söylüyorum bunu.
Evet.
Madem e, yufka için bu kadar ısrar ediyor Zeynep Hanım, Nazlı Hanım bu böreği bize nasıl yaptığını söylesin. Biz de e, ısrar edenler olaraktan Zeynep Hanım'dan özür dileyelim. Anlamadığımız için.
Yok özür dilemenize gerek yok. Yok gerek
yok
Yani o zaman
yok.
zaten
Yok.
Nazlı Hanım söylesin
Bu bir
anlattıktan sonra Nazlı Hanım eğer ki
bize. Biz
yarışma, gerek yok.
yanlış
diyelim ki evet.
Evet
O zaman
bilmediği varsa.
gerek yok.
çok özür dilerim.
Yani
Ev sahibi Nazlı Hanım, sözü ona verelim.
Gerek.
Böreği yapan o nasıl yaptığını anlatsın.
Evet, anlatsın.
nasıl yaptığını anlatsın.
Buyur.
Herkes e, dört gündür, beş gündür e, ben daha lezzetli yemekler yaptım dedi. E, daha iyi yemekler yapıyorum dedi. Benim ağız tadım var dedi. Senin ağız tadın yok dedi. Ama benim e, böreğim hazır yufka.
Ama gerçekten el açması yufka gibi durmuyor.
E, demek ki
Zeynep Hanım'ı tebrik ediyorum.
tamam, Zeynep Hanım'dan ben e, şahsım adına
Ne yapayım, çok biliyorum.
Hayır, ben kendisinden niye özür dileyeyim ki?
özür diliyorum.
Yani o doğru bilebilir, ben
Hayır,
Gerek yok.
yanlış bilebilirim canım.
bilmiş, ben bilemedim.
Ben dilemem.
Çünkü börek o kadar güzel olmuş
Ben sadece...
Hayatım ben biliyorum,
ki.
Evet, içinin lezzeti güzel.
biliyorum. Ne
Bakın.
Ya bile sen zaten çok bilmişsin,
yapayım? Biliyorum,
Bir
onu biliyoruz.
Bakın Cansu Hanım,
saniye, bir saniye Zeynep Hanım,
biliyorum.
börek börek o kadar güzel olmuş ki demek ki biz onun yufka tadını ta, e, yani
Cansu Hanım. Çünkü ben kendi yaptığım bir sosla
Ben bunun için
demek ki anlayamayacağımız tarzda güzel yapmış.
yaptım.
Eline sağlık.
Yufka çok güzel olmuş, pırasa, etra, koku etrafı
Afiyet olsun.
Önemli olan benim için el açması yufka değil.
sarmış. Önemli olan mı? Benim bakın hamur,
Lezzet.
Evet,
hamur, hamur,
Kesinlikle lezzet.
hatırlarsanız ben de
hamur,
Aynen.
söylemiştim.
hamur,
Ben de aynı şekilde yaptığımda
Yufka hazır olabilir.
hamur, hamur.
Peki
ama lezzet.
el açması gibi olmuş.
çok özür dilerim. Ee, özür dileyecek var mı başka? Yoksa
Hayır,
Hayır, asla.
ana yemeğe geçeceğim.
kesinlikle özür dilemem.
Asla.
Geçebiliriz.
Ben yarışma arkadaşlardan hepsinden özür bekliyorum.
Ben Zeynep Hanım'dan özür dilemiyorum. Zeynep Hanım'ın herkese karşı özür borcu var.
Ben Zeynep Hanım'dan özür dilemedim, dilemeyeceğim de. Ya sabır. Pınar Hanım'ın sofrasında sen anlamıyorsun, siz bilmiyorsunuz, sen
Allah'ım, ben kiminle aynı masadayım?
Kiminle aynı masadayım?
anlamıyorsun. Hepimize.
Neydi öyle dediniz Özlem Hanım?
Niye beni o kadar
Cansu çok kusura bakma, lafım
Yani yorum
küçümsüyorsunuz?
bölünüyor.
bu küçümseme olarak değil.
Kiminle aynı masa? Nasıl? Tabii ki küçümseme.
Küçüm, hayır küçümseme değil.
Ders veriyorsunuz, veriyorsunuz ama ağzından çıkarırsa kulağınız duymuyor.
Siz bize ders verdiniz.
Ben yemek, ben ben yemek bilgisiyle söylüyorum.
Evet, ben ders veriyorum.
Ben bugün kalkıp da ukala ukala söylemiyorum. Siz ukala mı demediniz?
Ukala söylüyorsunuz.
Beni küçümsemediniz mi?
Ukalaca söylüyorsunuz.
Terbiyesiz mi demediniz?
Ben terbiyesiz demedim.
YAPMADIĞINIZ KALMADI.
Ben
Kimin hamarat
Ha.
terbiyesiz demedim.
olduğunu bugün
Asla terbiyesiz
Tabii
göreceğiz zaten.
cümlesini
Bugün
gördünüz ha.
kullanmadım.
göreceğiz.
Hazır yufkayı hamur yapıp önüme getirmiş.
Çok özür dilerim.
Dedim ki eğer bu ham bu yufkayı yaptıysanız dedim, buna emek verene kadar, arka arkaya hamur olana kadar dedim, bunu nerede değerlendirseydiniz, bir katmer yapsaydınız kek yapana kadar.
Bugün göreceğiz.
Daha ne diyeyim?
Onu, ama onun tercihi yani.
Cansu arkadaşlar e, ayıp oluyor Cansu Hanım'a da lafını bir tamamlasın.
İşte olmuyor. Davet sofrasındayız, yarışmadayız.
Peki Zeynep Hanım, Cansu Hanım'ı dinleyelim. Lütfen kimse konuşmasın.
İlk günden beri, ben kendi adıma şahsi olarak konuşayım, o zaman o şekilde anlaşalım Kadir Bey.
Tamam.
İlk günden beri hep bilmiyorsun, anlamıyorsun, bilmiyorsun ama bundan başka doğru dürüst bir kelime duymuyorum kendisinden.
Peki öyle yapalım.
Ben aşırı rahatsız oluyorum. Tabii ki de kendimi korumaya alacağım.
Peki siz bu kıza bir haftadır sen hiçbir şey bilmiyorsun, yorum yapamıyorsun, sessizsin,
Evet.
Evet, ona da dedik aynısını söylüyoruz.
anlamıyorsun. Ee siz de buna dediniz. O zaman tek suçlu Zeynep Hanım değil. Bu masada herkes birbirine bir şey söylüyor.
Tabii ki hepimiz söylüyoruz.
Özden Hanım Pınar Hanım'a kaç kere dedi ki eleştiri yaparken sen dedi hep benden kopya çekiyorsun, biraz özgün ol, özgün ol, özgün ol.
Ben kaldıramıyorum, ben kaldıramıyorum.
Şimdi de Zeynep...
Nazlı Hanım'a söyledim.
Şey, bana söylemişti.
Yok, Pınar Hanım'a söyledi.
Daha çok Nazlı Hanım'a söyledim.
En çok bana.
Nazlı'ya mı söyledi? Ha bak gene bu garibe
Nazlı'ya söyledim.
İlk günden beri.
söylemişsiniz.
Garip,
Garip.
Ama öyleydi.
Onun üstüne bak, onun üstüne şimdi Zeynep'e diyorsun.
garip oldu şimdi. Ama sizde taraf
Çok özür.
Ama
görüyorum, olmaz böyle.
Yo taraf yok, ben adaletliyim.
öyleydi Kadir Bey.
Zeynep benim babamın kızı değil.
Ama Kadir Bey öyleydi.
Şunu söylüyorum bak bak.
Ama ben de yani bir saniye.
Benden, Pınar Hanım'dan, hepimizden.
Peki Özden Hanım şunu kastediyorum. Şimdi siz Pınar, Nazlı yorum yapınca Nazlı'nın yorumunu eleştiriyorsunuz. Yani burada herkes aynısını yapıyor.
Hayır.
Ben bundan bahsediyorum.
Tamam ama kışkırtıcı yorum yapıyor kendisi.
Evet, hepimiz yapıyoruz.
Kendisi kışkırtıcı.
Lafına da bu arada çok alındım. Burada kimseyi tutmam.
Ee,
Bu programda şimdiye kadar hiç kim...
Ama garip diyorsun.
Ama bir haftadır kızı ezdiniz.
Ya olanları
Ama söylemek istediğimi
Ha şöyle bir haftadır
söylüyor.
söyleyebilir miyim?
eğer ben Nazlı'yı savunsaydım Bir haftadır hiç ağzımı açtım mı açmadım ama şimdi ev sahibi o, biraz da onu tutayım.
Savunurdunuz. Yok, açmadım.
Yani benim annem geldi, ben annem misal neler dedi ev sahibi dış ses milföy yaptı diye dünya lafını ağzımı açmadım.
İzledik izledik.
Yok, o tamamen bir şakaydı.
Haksız haksız. Anamı tutmamışım ben bu programda, Nazlı'yı mı tutacağım?
Yok canım, o şakaydı.
Sen de aç ağzını biraz. Bak hep ben söylüyorum şimdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.